Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün gördüğünüz üzere Benelli 125S'in tam inceleme demeyelim, kullanıcı yorumlarına bakacağız Aykut tarafından.
Evet abi, 18 yaşındayım.
İlk motorun mu?
İlk motorum, başlangıç motorum. Başlangıç içinde gayet uygun bir motor zaten.
Bir top speed'inden başlayalım. Maksimum kaçı gördün?
Abi top speed maksimum burada kesici 127 gördüm ben. Tabii yokuş olacak. Hani top speed'de biliyorsun çeşitli şeylerin olması gerekiyor.
Tabii ki. Rüzgara, kıyafete, ağırlığa, birçok şeye göre değişebiliyor.
Tabii.
Kaç litreydi deposu?
10 litre
Ortalama kaç yakıyordur sence?
falan filan. 200 küsür kilometre basa basa gidiyorum. Motoru ilk aldığımda, daha yeni başladığımda zaten yüksek devirlere çıkamıyordum. 300 liraya fullledim. 300 kilometre yol gittim abi ben motora.
Çok iyi ya. O litreleri ben de görebilsem keşke.
10 litreler gayet güzel.
<laughs> Peki şu anda piyasası kaç lira bu motorun ortalama?
Şu anda piyasası abi bunun 24 model sıfırları şu an 130-140 civarı olması lazım.
Parçadır, parça teminidir, parça fiyatıdır vesaire belirtebileceğin.
Yani bu parça şeylerini, fiyatlarını çok bilmiyorum açıkçası. Çünkü hiç ihtiyacım olmadı. Hani ama şöyle bir sıkıntısı var. Motor çok tutulan bir motor değil bildiğiniz üzere. Bu yüzden parça konusunda biraz sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Mesela bunun yağ filtresi mesela atıyorum TVS Rider falan öyle, o şekilde uydurarak da kullanabiliyorsun. Yağ filtresini bulamıyorsun.
Ha, benzer CC'deki motosikletlerin parçalarıyla uyumlu CC'de.
E tabii uyumlu oluyor. Bu motosikleti tercih etme sebebi bir, abi tabii ki herkes ilk motorunun yani motorun güzel gözükmesini ister.
Tasarım.
Tasarımı, güzel görüntüsü beni çok çekti. Bir de su soğutmalı bu motor. Yani hava soğutmalı değil. Su